Arkadaşlar bugün videomuza geldik. Bugün sizlerle beraber manhunt videosunda ilk defa manhunt çekeceğiz ve yanımda kuzenim var.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza da başladık arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta manhunt yapıyoruz ama çok farklı bir şekilde arkadaşlar. Çünkü benim burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elmas setim ve elmas kılıcım var arkadaşlar. Bir de altmış dört tane pişmiş biftek aldım. Bu videodaki amacımız arkadaşlar, e, benim kuzenimin benim elmas setimi kırması lazım arkadaşlar. Ve ben eğer ilk eğer kuzenim benim elmas setimi kırarsa kuzenim kazanacak. Eğer altmış dört tane pişmiş demir ilk ben yaparsam ben kazanmış olacağım. O zaman arkadaşlar kesinlikle önden bir abone olup like atıp ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Tamam da sana bir şey soracağım. Bir tane mi set kıracağım yoksa e, tüm setimi?
Heh, yok, tüm seti kırman lazım.
Oho, uzun sürer. Aa, demir kılıç falan lazım.
Hı, maalesef. Bence sana bir kopya vereyim. Bence sen ilk geliş abi. Çünkü beni yumrukla benim setimi kırman şu anda imkansız. Acaba...
Zaten milim bilim can götürüyor.
Hı hı, hemen. Benim amacım demir set yapmak arkadaş.
Demir set mi?
Hı hı. Yok lan işte altmış dört tane pişmiş demir, pardon.
Ee, ben niye balta yapmadım? Keşke balta yapsaydım. Şimdi kılıçlı kırmak zorundayım.
He, ben madene indim hemen. Görevimi yapacağım.
Oğlum niye indin? Şurada taş yeri vardı ya. Boş yere indim bence. Bak şurada taş yeri var.
Ama birbirimize kopya vermek yok.
E sen niye bana o zaman kopya verdin?
O o anahtar şeydi o. Neyse.
Anahtarı sözcüğü mü?
Hı hı. O, o videonun anahtarını açtı.
E niye kendimize video kopya vermiyoruz?
Hı hı.
Burada da en sevdiğim blok var. Ama kazmayacağım.
O zaman
Lan!
senin hemen işini bozalım abi. Teşekkürler.
Merak etme, ben de şimdi taş kılıç yapacağım.
Hı.
Lan!
Ben bu arada seni öldürebiliyorum biliyorsun değil mi?
Tamam da canım azalıyor benim.
E tamam, yapacak bir şey yok.
Benim canım başa gider.
Kaçman lazım o zaman.
Aa, bir kalp.
Tamam, benim yapabileceğim bir şey yok Menat, kusura bakma. Heh tamam. Eşyalarını almak yasak bu arada.
Evet.
Almadım o yüzden. Arkadaşlar bu arada söylemediğim için yok.
Kaç hakkımız var?
Hak yok. İlk görevi bitiren kazanacak. Abi hemen taş. Uf. Abi açlığım. Allah'ım ya. Açlığıma bak.
Abi ben bu, bir daha demin açtım fullken yemek mi yedim?
Evet.
Heh. Evet arkadaşlar ba oyun bug'ları ola...
Biliyor.
Evet, ne haber?
İyi.
Neyse ya, uğraşmayacağım. <gasps> Bana he?
Evet sana. Öleceğim öleceğim.
Oh, yarım kalbim kaldı bu arada, biliyor musun? He?
Biliyorum. Eşyam o da nerede?
Yok yok, hiçbirini almam lan. Ben, ben bir... <laughs> Tamam, kendime bir kılıç yapacağım ben. Böyle olmayacak. <laughs> Git.
Ben envanteri açtım.
Ananı. Ama sen benim setimi kırmaya çalışıyorsun kuzen.
Biliyorum.
Oğlum ben nasıl elmas setten öldüm lan?
Harbiden ha.
He?
Ben hayret.
He. Ama hani çok şey oluyor lan bu.
Çok tuhaf oldu. Bir dakika, ben bir yukarı çıkabilir miyim?
Hı hı. Aho, setlerim daha.
Oho, iskelet dal dalıyor, ben o sırada kaçıyorum. Abi bana acilen set lazım. Deri lazım, deri deri.
Eh, abi benim kömür bulduğum zaman iş bitecek abi.
Niye?
Kömür buldum, aha iş bitti. Demir de buldum.
Demirim yok. Ananı.
Yes, demir de buldum.
E akşam olunca ne yapacağız?
Aha iki. Oğlum lan oğlum ben demir... Şşt, akşam olunca
Lan benim taş kazmam nerede?
ben almadım. Ben yapmıştım zaten taş kazma.
E, taş kazmam mı silindi benim?
Bilmem.
Bakacağım oraya bir.
Bak. Bak şimdi bu benim taş kazmam.
E nerede?
Bilmem.
Sende de benim mi? Senin mi haberin yok?
Yok. Kim? İskelet.
Ee, nerede? Aa!
Burada. Oha! İskelet. Lan oğlum. Nasıl oldu lan bu?
Caz kalbim vardı.
<laughs> Ben de dedim bu nasıl hemen öldü? Allah'ım. Taş kılıç o kadar güçlü müydü lan yoksa?
Oğlum enchant mı var lan bu oyunda?
Ya var da hani basmadığım için. Hadi sana izin veriyorum, seni bugün öldürmeyeceğim.
Oğlum bu
Al eşyalarını. Ya iskelet bak. Ama bu arada iskelet tüm oyun şeyinin içine etti. Heh, sonunda yahu.
Belki de biz neden hep merak çekmiyoruz? Sen niye hep merak çek? Oğlum benim niye hep bir şeyim kayboluyor? Delireceğim bak şimdi. Az önce üç tane taşım vardı. Şimdi taşım yok. Delireceğim.
Heh, tamam.
Ben bir tane hemen kendime fırın yapayım.
Oğlum delireceğim ama benim her şeyim yok oluyor.
Lan! Lan benim sekiz tane demirim vardı. yedi tane var artık.
Oğlum Hello Herobrine var oğlum bu oyunda.
Abi. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Neyse. Hemen arkadaşlar konseptimizi bozmadan. Bence sen bir geliş öyle gel bence.
Aga bu oyun lanetli, ben gidiyorum.
Neden? He?
Gidiyorum ben hocam.
E tamam, benim işim kolaylaşır. Hemen.
Aha burada delik var.
Arkadaşlarımız.
Çok kolay demir bulurum ben buradan ama çubuğum yok.
De, nerede demir buldun bakayım?
E şura altlarda falan olur ya. Ben çok iyi.
Teşekkürler canım kuzenim benim. Bir tanecik kuzenim. Senin sayende menantım... Neyse. Ha bir tane meşale yapalım. Ya.
Bak sana tüyo vereceğim. En altlarda daha çok demir çıkıyor.
Bakalım. Tamamdır. E, en altlara gideriz ama ilk önce bir şu demirlerim pişsin. Abi üç tane oldu. Tamam ben.
Peki biz ne zaman hayatta kalma çekeceğiz?
Heh, e, bu videodan sonra çekeceğiz. Vallahi bak sana arkadaşlar yorumları yazın. Ömer sözüm vereyim. Ananı ben niye oyunun sesini kısmadım?
Yoksa
Hayır.
Gay.
Ha, tamam. Arkadaşlar hemen.
Oraya artık alt yazı koyarız.
Hı hı. Oh, iyi.
Mantıken alt yazı koyabiliriz.
Hı hı.
Oğlum niye hiç deri gelmiyor? Sadece bir tane deri mi?
Ha, tamam abi. Abi hemen hızlı arkadaşlar.
Oğlum burada da maden var.
Çok güzel bir yerde doğmadık mı yalnız? He?
Harbiden. Doğduk demeyelim de spawn oldu.
Evet.
Ayıp oluyor. Ve gece olunca ne yapacağız biz?
Hani eğer birbirimizden anlaşırsak yatacağız. Anlaşamazsak yatamayacağız.
Ya da dövüşeceğiz zombilerle.
Hı hı. Bence dövüşmek daha iyi olmaz mı? Hem benim setim kırılır. Bak bak. Bak. Bir de öyle düşün.
O zaman mo modlar kazanmış olmaz mı?
Aa evet. Ha bu arada son vuruş setlerimin son vuruşunu sen yapman lazım. Bunu da biliyorsun değil mi?
Ay ölecektim.
Ben de ölecektim ha.
Üç buçuk kalple kurtuldum.
Ha tamam.
Kömür var burada. Oha kaç tane daha var? Yuh! Lan yuh! Kuzen burada on milyon tane kömür var.
Ee, ha, tamam da.
Lan kömür damarı buldum.
Abi. Oh. Yes lan demir demir demir. Abi benim işim gitti yine şey.
Kuzen biz tek demir bile yapacaksın ha, haberin olsun. Da üstümde de var, bu ne?
Hı hı. Ne? Kömür mü demir mi?
Kömür.
Tamam. Abi ben bu arada çok şanslı mıyım yoksa
on dokuz şey çıktı ya.
on dokuz kömür mü?
Ha. Güzel.
Çokmuş vallahi. Ama bu arada gerçekten çokmuş hani.
Abi hemen ben aşağılara iniyorum. Hı.
Bir lav var.
Abi ben bu arada bir yemek yiyebilir miyim yani?
Oğlum lav var lan burada. Ölecek lava düştüm sandım.
Neyse. O, o tüyo çok olur. O bayağı bir çok bir büyük bir tüyo olur.
Aa, demir katmanlara ne zaman geleceğim ben?
Söylemeyeceğim. Hı hı. Oğlum ben senden daha da üstteyim, demir katmanındayım.
Altın!
Nasıl yani?
Altın buldum demir yerine.
Oğlum bu arada ikimiz de çok... Ananı örümcek! Ah! Abi canıma baktım. Bir kalbim var zannettim ama dokuz...
Demir!
Ben de demir buldum.
İki tane demir var belki de otuz tane vardır. Tamam demir.
Abi toplamda bayağı bir demirimim.
Sadece çapa ve kılıç yapabiliyorum. Bir de kürek. Ha oğlum.
Bence kılıç yap bak. Hani setlerimi daha kolay kırarsın.
Altın var her yerde. Abi her yerde altın var. Demir de var yanında.
Nasıl? Evet.
Oha. Ben oha bu ne? Abicim bana bir tane siper lazım. Obsidian var.
Ha sen bir tane birazcık daha demir lan.
Aa ben buradan kurtulamıyorum lan.
Allah abi. Abi dokuz tane oldu kuzen bu arada. <laughs> Hemen
Peki.
on.
Ee, o elmas mı lan o?
Hani?
Lavmış ya.
Heh tamam.
Lav oldu lav.
Ben neden kendime demir set yapayım lan? Elmas setim var. Az az daha kendime elmas set yapıyordum ama vazgeçtim.
Oha her yerde demir var. Elmas set mi?
Hmm.
Oğlum Minecraft'a alışmışım hep ben ya.
Hemen. Arkadaşlar bu arada inşallah abone olup like atmışsınızdır ha bu arada. İlk Manhunt videomuz değil mi kuzen?
Evet. Ben hiç merak çekmedim de her yerde altın var.
<laughs>
Ben sence altın kazıyım mı?
Evet, bence hani kaz belki.
Redstone!
Ananı lan redstone'dan ama Manhunt'tayız ya.
Oğlum bu ne, hep redstone çıkıyor. Keşke hayatta kalma videosu çekseydim.
Ha. Hı. Oğlum keşke hayatta kalma videosu çekseymişim. Ulan bu videodan sonra arkadaşlar.
Ben sana dedim değil mi hayatta kalma videosu çekelim diye videoların dışı.
Abi bu arada arkadaşlar hemen em, manhunt
Benim ben...
manhunt daha çok çekmeyiz bence. <laughs> Zorlayıcı geliyor lan. İlk Manhunt'ımız ya arkadaşlar, çok zor oldu bu.
Harbi.
İkinci manhunt daha da güzel gelebilir bence.
Ya bu arada bir şey öğrendim ben. Kömür blokları hiç bitmiyormuş. Ama artık bu oyunda bitiyor.
Hı hı.
Ama bu lav kovasını aslında alabilirim. Ha neyse almayayım. Hileye girer.
Yok lan al al.
Niye? Yakacağım mı seni?
Hı hı yakarsın.
Cehen cehenneme mi gideceğim?
Hı.
Eh, bence al. Hani ben beni lavlan yakabilirsin, her şeyi yapabilirsin he.
Ya da ben ilk önce bir kendime set yapayım.
Ama bu arada lan benim setlerim lavda yanarsa da sen kaybetmiş oluyorsun, biliyorsun değil mi?
Evet.
Çünkü benim senin benim setimi yakmaman lazım, kırman lazım.
O yüzden e ben de o yüzden diyorum. Ve şansıma ta, şansıma tüm çubuklarımı meşaleye harcamışım.
Abi benim yirmi bir tane demirim oldu.
Ben kendime bot mu yapsam kova mı?
Eh, bence bot yap ya. Bence bot. Hani bence. Sence bilmem.
Ben kask, yani kask da yapabiliyorum. Kask da yapabiliyorum ben. Kask mı yapayım, kova mı, bot mu?
Bence kask yap. Kask daha da zırh şey kaplıyor ya.
Tamam tak yaptım. Bir koruma zırhı veriyor.
Abi biz bu arada manhunt. <laughs>
Videosu çok kolay oldu.
Evet. Bir kimi altın buluyor, kimi elmas bulduğunu zannediyor yalnız. Keşke. Ulan elmas bulsak tam olacak yalnız he.
Ee, bir düşünsene bu lavın altında elmas varmış.
Heh, çok güzel olurdu. Bence bir yerden sen su kovası yap.
Ama izli yapamam ki.
O sırada cehenneme giden kuzenim. Abi bu arada cehenneme gidersen çok fena gelişip beni öldürebilirsin normal dünya.
Ama kale bulmam lazım gelişebilmek için de.
Hı, da benim meşalem bitti.
Keşke meşale de olsaydı. Demir!
Aha. Ya bana hep kömür çıkıyor abi. Kömür istediğim zaman demir. Demir istediğim zaman... Heh tamam, demir çıktı.
O zaman kömür iste demir çıksın.
Hemen şöyle arkadaşlarımızla birlikte. Evet tamam.
Güzel, burada bir sürü demir var.
Oha. Lan bu.
Ne oldu?
<laughs> Abi işim. Oy video bitmek üzere, sana öyle diyeyim.
Niye?
Oğlum on tane pişmemiş demirim var. O yirmi bir tane pişmemiş demir, on tane de pişmiş demirim.
Aga bende kaç tane demir var? Senin haberin var mı?
Ama senin amacın de, o altmış dört tane demir toplamak değil ki.
Hayır yani bende on tane demir var.
Ha tamam, e, ben yirmi iki tane.
Oha.
Bunların hepsi pişince de otuz.
Lan burada bile var demir. Yok üstünde bile var. O zaman biz galiba demir o serverine düştük.
Oh be. Bence de ya.
Hep demir.
Demir aramışız telefonumuzdan değil mi?
Evet.
iPhone on altı. Eğer bu videodan, eğer bu videoyu bir trilyon kişi izlerse iPhone on altı Pro Max dağıtacağım tüm takipçilerime. İzlenmeyeceği için de dağıtmayacağım.
Ee.
Ama bu arada arkadaşlar manhuntlar çok izleniyor. Hani zaten
E tamam da ben nasıl çıkacağım? Kayboldum ben.
ben de kayboldum lan. Ama ben benim kaybolduğum çok iyi oldu.
Aga ben burada ölürsem.
Gene altın.
Onu zaten bulmuştum.
Hmm, tamam.
Ben şuradan geldim ha, yolu hatırladım.
Hmm.
Neyse
Eh, yukarılarda benim...
Ee, çok kafam karıştı benim. Ben nereden geldim ve nereden gidiyorum?
Ya abi kömürüm... Ya! Of ya!
Ne, ne oldu?
Sıfır tane kömürüm var abi. Şu anda ben madenin derinliklerine insem.
Lan yine mi redstone?
Oha! Abi sen bugün çok kuzen işte ya.
Kuzen bu de burada obsidiyen var. Yine redstone.
Abi benim otuz bir tane toplamda pişmiş demirim oldu baksana.
Kuzen burada redstone var yine.
Oha.
Dört tane birleşik bir de.
Ya ben birazcık hemen kömür kazacağım arkadaşlar. Eğer çünkü kömür kazmazsak.
Kuzen ben burada geberip gidiyorum. Creeper mı? Hayır hayır. Bunu buradan uzaklaştırmam lazım.
Abi bu oyun. Abi manhunt.
Hayır! Madem öyle.
Ee,
Ne oğlum ben nasıl bulacağım şimdi orayı?
isim etiketini görebiliyor musun?
Yok.
Ne? Heh tamam.
Bu Minecraft mı öldüğüm yeri bulayım?
Eh, yapacağım.
Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı, şaka yaptım.
Tövbe estağfurullah. <laughs> O kadar emek harcamışız değil mi?
Hocam ben oynar gibiyim ya. Ben hadi bırakıyorum ben.
Yok lan hayır hayır. Bak.
Hocam ben gerçekten ben bırakıyorum.
Yok lan hayır hayır. Bak ben de öldüm. He, ikimiz de öldük fark ettin mi? Manhunt'ı hemen bırak.
Tamam ben artık hayatta kalma videosu çekmek istiyorum.
Sakin ol lan, bitecek video. <laughs>
Yeter! O sırada ben oyuna çıkıp girerim. Aa! Lan oyuna girer girmez de zombi mi saldırır be?
Kuzen videoyu durdursana iki dakika.
Tamam sakinim. Bir şu zombiler dışında.
Evet arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Keşke madene inmeseydim.
Hemen nereydi bu?
Aga benim yemek de gitmiş.
Şu. Ne gitmiş?
Yemek de.
Anam. Ne, ne yapacağız lan?
Ne bileyim ben.
Eh. Lan benim crafting. Uf, tamam o. Heh, tamam. Ha, crafting game. Ulan. Bir sürü meşale.
Yemiyorum yani.
Ne, Creeper beni öldür.
Ben chatte bir şey gördüm ama hani
Kendimi havaya uçurdum.
vay be. Aha, birazcık daha demir. Abi
Evet, neyse ki şanslıyım, bu Manhunt'tan sonra artık hayatta kalırım.
çekeceğiz. Eğer çek onun abi ya bak sen şanslıyım kelimesini kullanır.
Oha! Oha, büyülü zırhlı zombi var.
Harika.
Evet, setimi alabilirim artık bundan.
Her an kendini toparlayabilirsin. Her an, değil mi?
Büyülü bir de bunun zırhı.
Hı hı. Eh.
Kim bana vuruyor Allah? Seti çıktı. Seti çıktı.
Hı hı.
Pantol... Aa, büyülü zırhı bile çıktı. Tuhorus bir diyor. Tuhorus ne?
Hı?
Tuhorus bir büyülü büyülü.
E, şey, onu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Thorns bir ne demek? Yani Thorn biri, biri biliyoruz da Thorns ne? Hani, abi, iskelet var lan.
Tamam, ben de ben de geldim.
Sıkma.
Ben izleyici olarak geldim. O zaman sen burada bir demiri kaçırmışsın.
Hı hı.
E, gel gel. Şurada. Oğlum yesene.
Bir saniye hemen geleceğim.
Bak şurada. Sen bunu nasıl görmedin?
Bilerekten kazmadım. Aşağıda daha çok demir vardı.
Bence bu şey dolu. Depo. Şansıma depo dolu.
Hı hı.
Ondan ee,
Tamam hemen arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde.
o sırada ben.
Hemen şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Burada da demir var. Oğlum benim neden her oynadığım oyunda demir çıkıyor? Bir kere de elmas çıksın.
Hı hı. Ha evet. Arkadaşlar bu arada biz bugün hiç video çekmiyorken bir ki yani hiçbir şey yapmadan cehenneme gitmiştik. Hiç hile kullanmadan değil mi?
Evet.
O çok iyi olmuştu ya. Keşke onu videoya çekseydik değil mi onu?
Aa! Kendimi öldürdüm yine var.
Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde şu demirlerimizi. Tövbe estağfurullah. <laughs> Hemen arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Demir hemen demir arkadaşlar arkadaşlar al, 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 dıt. Neyse. Hemen.
Çocuk kafayı yedi. Çocuğum düzelsene, sen robot musun?
Lan! Tövbe estağfurullah, ödüm patladı.
Belki robotsun diye düzelteyim dedim. Bir ayarın var mı senin?
Hı hı, varmış. Hani varmış da bozulmuş sen. Ananı burada demir var lan.
E ben de onu diyorum yarım saattir.
Aşağı inelim abi.
E oğlum şu üstte var diye niye kazmıyor?
Ana ne demir yok lan, hiçbir yerde demir yok arkadaşlar, hayır. <laughs> Oha, bir sürü demir.
Oğlum işte var ya. Ömürecek var şu an burada. Ömürecek.
Abi biz şu anda hayatta kalma videosu çekseydik şu anda demir
Ömürecek. Ömürecek.
ömür.
<laughs>
Eyvah, hayır. Lan.
Ne atıyorsun?
Eh tamam, özür dilerim.
Takıldı yine. Vurayım mı biraz?
Vur vur. Zaten amacın setlerimi kırmak. <laughs> Abi sen Manhunt'tan salmış gibi gözüküyorsun. Neden?
Bilmem. Ben bir daha ömrümde merak çekmeyeceğim.
Yani tamam, bence de. Benim de çok çekesim gelmedi.
Ben bir yıl çekmem. Hocam benden bir yıl merakı beklemeyin. Çekmem. Onun yerine kafes çekeceğim.
Hı hı. Ondan da.
Ve kuzenimle çekeceğim.
Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar. Gibi dedik ma. Abi hemen herkes hızlı bir şekilde yirmi iki dakika.
Hocam bu arada Mete yere gidiyor.
Evet arkadaşlar, hemen tüm demirlerimiz bitti arkadaşlar. Hemen o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde artık. Toplamda arkadaşlar elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altı tane daha demir ihtiyacımız var.
Ee, şu ben sana demirlerin yolunu tarif edeyim.
Bence sen bana kuzen tüm demirlerini at, pişireyim.
Demirim yok. Hmm, öldüm ya, unuttum.
Heh.
Ben sana demirlerin yolunu tarif edeceğim, gel.
Ya, çıktığım ekipmana bak ya. Ha?
Kuzen.
Altıma fırın bloğu koya koya geldim. Bir saniye hemen. Ne?
Kuzen meşale koy, yolu tarif ediyorum. Ha, bitmiş burada. Arkada vardı, arkada vardı. Onu kazalım. Ha, burada var.
Aa nerede?
Bunu görmemişiz.
Kız arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar ben bu arada bir madenden altmış dört tane demir çıkarttık. Değil mi?
Manhunt yerine arkadaşlık, kuzenlik bölümü oldu.
<laughs> Hemen şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Ulan üstü de unutmuştum. Hatırlatayım.
Aha şurada bir tane demir var mı? Ne var?
Ha, yine açıldı.
Dur dur lan. Evet. Başlat. Hemen arkadaşlar.
Aa bak şurada demir var, şurada demir var.
Aa burada da mı?
Kuzen ben burada iki tane demir görmüştüm, o nerede?
Ha tamam, burada da iki tane var. Aa üç tane, dört, beş. Oha!
Evet, Menant'ın sonuna gel.
Kazmam kırıldı.
Evet, Menant'ın sonuna gel. Oğlum kazmanla.
Abi bu arada çok güzel video oldu ha.
Ya da aksiyonla gidiyor.
Hı? Benim tahtam yok.
Hem ben hemen kazıp geliyorum.
Crafting table lazım.
Aşağıda mı bıraktın gerçekten onu?
Hı?
Gerçekten onları aşağıda mı bıraktın?
Hayır lan, üstte bıraktım. Üstte çektim. Odun, odun kazıp yanıma gel.
E başka ne yapmaya gidiyorum ben acaba?
Evet, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki tane.
Üç açlığım var lan, nereye koşayım ben?
Ama hemen o, o, iki tane daha demir lazım he.
For the faster?
Abi.
Bir tane crafting yeterli. Manhunt videosunu bence çektikten sonra izleyelim. Hı? Ana ne nasıl ki? Setime baksana. Abi. <laughs> Neredesin yalnız? Heh. Hemen crafting'i koy kuzen.
Çubuk benden alsın.
Kuzen iki tane daha demir var.
Kuzen burada da var, burada da var.
Ha tamam. Bunların hepsini kasınca video bitiyor, hazır mısın?
Üç.
Heh. Hayır lan hayır lan öyle değil.
Zıp.
Hani altmış dört tane demir kazmış olacağım.
Oğlum bak şurada da var, şurada da. Şurada da var.
Yok yok hayır lan, daha gerek yok demire.
Ee, niye?
Yakıtımız yok. Ha tamam, kömür varmış. Daha da kömüre gerek yok çünkü tüm kömürlerimizi topladık.
Aa, ne vuruyor bana? Aa, altın, altınlı iskelet.
Ben vurmadım bu.
Aa, bana yardım et. Bu niye hasar yedi? Keskinlik büyüsü mü var? Aga Enderman de var.
Hasan lan öldürdüm. Lan nasıl ölmüyorsun ya?
Ölümsüz bu.
Kalsın orada ya. Bana ne ya, kalsın. Canı çok az bu arada.
Ölümsüz.
Sen bile öldürebilirsin ha. Ya da gitme lan, gitme ya.
Hocam bu ölümsüzdür. Aa bir dakika bunda bir dakika bunda ne büyüsü var?
Oh be.
Ben vurduğumda hasar yedim.
Ha.
Aa bunda dikenler büyüsü var.
Sana bir vurayım.
Vur.
Yumrukla vurmam lazım yoksa.
İki kalbim var zaten.
Yok, hasar yemedin. Hı?
O zaman bu setlerden birinde.
Ha bir de botuna vurayım bir tane.
Aa kask. Kask var. Kask var.
Bir de botuna vurayım, olacak mı?
Bir de şimdi vur kaskı. Kaskta vardı galiba o büyü.
Tam bir saniye. Vurdum. Yok gene hasar. Neyse ya.
Sesin olduğu için de olabilir belki.
Hı hı.
Aga benim bir kalbim kaldı.
Evet. Arkadaşlar hızlı bir şekilde. Arkadaşlar altmış dört tane demir artık kazdık. Şimdi kuzen hemen böyle yap.
Creeper gebert beni.
Bak.
Ha Creeper geliyor, şaka yapmıştım.
Kuzen.
Ha. Lan Creeper geliyor. Pasta yapma illa.
Hemen yanıma gel lan. Koş kuzen.
Bir dakika Creeper'ı kaçıyorum. Duvar yaptım gelemezsin.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ben gerçekten çok ama çok fazla eğlendim arkadaşlar. İnşallah siz de çok ama çok fazla eğlenmişsiniz arkadaşlar.
Ben hiç eğlenmedim.
Bugünkü videomuzda da bu kadar da arkadaşlar. Minecraft'ta manhunt yaptık ama kuzenim birazcık solmuş gibi oldu.
Dur dur. Bir dakika. Dur bitirmeden önce beni öldürsene. Öldür beni.
Tamam. Lan.
Ekranı düzelt. Heh.
Ee, see you later.